Birader iyi misin? Ne oluyor reis? Kendine gel ya.
Lan ne oluyor? Market nerede bulurum burada?
Ee, anladın mı?
Bü, e, biraz mı? Büfe, büfe.
Anladın mı?
Fark etmez, markete alışveriş yapacağım.
Buradan devam et abi. Sata sata gidecek.
Anladın mı?
Geldi abi.
Bu ne lan? Bu ne?
Kan şekerim düşüyor.
Ya şey şey.
Anladın mı?
Abi içinden ver bana. Kan şekerim düşüyor.
Bana ne a**ına koyayım?
Abi ver, kan şekerim düşüyor. Aç ver. Abi aç ver abi.
Ha. Burada benim işim var.
Abi.
Ha.
Bak kalbini tut. Yine geldi abi.
Dur dur dur.
Yine geldi.
Şimdi kaça indi?
Yine geldi abi. Ver. Ver abi bir tane daha.
Al abi al. İyi misin?
Değilim.
Gel otur otur. Gel. Gel.
Kanka selamünaleyküm. Ya sana bir adres soracağım. beş M Migros varmış. beş M Migros.
Birader hemen buradan dümdüz git. Şu köşeyi görüyor musun bak? Onu da. Birader iyi misin?
Başladı yine.
Dayı iyi misin? Ne oldu? Gel otur gel gel gel. Otur otur oğlum sakin ol lan, ne oldu?
Kan şekerim.
Kan şekerim. Dur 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 birader dur sakin ol lan sakin. Aman. Al şunları al lan ye ye. Ye ye. Ye ye. Aç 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 ağzını aç. İyi misin? İyi misin? Bacak ne yapıyorsun bacağı? Böyle bir şey yapsak olmuyor mu? İyi misin dayı? Dayı ne oldu öyle bir anda? Bir anda geliyor mu? E, iyisin değil mi şimdi?
Kan şekerim düştü. Görebiliyor musun?
İyi şekerini mi?
Kankam. Selamünaleyküm.
Selam.
Ya market nerede var burada ya?
Şuradan yukarı çıkacaksın, düz gideceksin. Var ya. Var ya.
Kan şekerim düştü kanka. Ver ver içinden ver. İçinden. İyi misin oğlum?
İyi misin?
Çok teşekkür ederim. Yine geldi. Selamünaleyküm ya.
Aleykümselam.
Market nerede var burada ya?
Market hemen Shakespeare'den ileri. Ne oluyor reis? Reis ne oluyor?
Yine geldi.
Dur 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 sakin ol dur. Dur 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 gözünü seveyim. Dur dur dur. Dur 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 gel gel.
Kan şekerim düştü. Kan şekerim.
Dur dur gel otur gel.
Bunu ver.
Gel, ne yapıyorsun reis? Gel kendine gel.
Bunu ver. Yemek yemek yemek. Kan şekerim.
Dur reis dur. Kendine gel ya. Kendine gel ya. Al, al şundan ye ya.
Kan şekerim.
Bir bırak şunu. Al ye şunu ya. Ama elimi de şey yaptın ya. Sorunun var senin ya. İyi misin? İyi misin? Gel şuraya otur gel.
Kan şekerim düştü.
Gel.
Kanka kusura bakma.
Gel beni de korkuttun ya. İyi misin?
İyiyim, arada bir geliyor.
Dur. Vallahi dur ya. Dur ya. Ne var?
Gel gel. Sana kamera şakası yapıyorduk. Gel gel.
Ya bu bırak sal.
Reis. Kanka selamünaleyküm ya.
Aleykümselam.
Ya burada market market. beş M.
Market.
beş M Migros.
Beşe ha.
beş M. Nerede ya kanka?
Şimdi buradan çıkacaksın.
Hı.
Dümdüz devam et. Kavşak gelecek.
Böyle kol, kolumu yaslamamın sıkıntı yok değil mi?
Yok yok yaslayabilirsin. Kavşak gelecek. Aqua'yı falan göreceksin. Ne oluyor amma? Ne, ol ne oluyor?
Gel.
İyi misin?
Kan şekerim düşüyor kanka. <laughs> İçinde bisküvi var.
Lan ne oluyor? Dur gel. Alo. Al bakayım. Al suyu. Tamam yeter. Suyun var mı? Ne var bunun poşetin içinde? Otur istiyorsan bir kendine gel. Dur. Tamam ya. Migros'a gitsene sen artık. Migros için geldin.
Al kendini git artık. Yeter. Beni daralttın.
İyi misin?
Kanka kan şekerim düşüyor benim. O yüzden elimde böyle geziyorum.
Böyle mi geziyorsun sürekli? Ne var?
Bisküvi falan var ya.
İyi, ben de yiyorum bir tane.
Ben sana yedireyim mi?
Yedir. Eyvallah. Ama dur bak dur. Dur. <laughs> Tamam dur artık. Tamam tamam. Tamam. Tamam sakin. Yok bir şey. Geçti tamam.
Bak bak görüyor musun?
Tamam.
Bak.
Tamam geçsin artık, yedin ama. İyisin.
Ne tarafta dedim kanka?
Bir kilometre var. Yürüyebilecek misin bir kilometre?
Çok sağ ol kanka. Hakkını et.
Rica ederim. Helal olsun. Görüşmek üzere.
Eyvallah kanka, çok sağ ol.
Rica ederim. Hadi görüşürüz.
Otur sen. Rahatını bozdum, kusura bakma.
İyi misin?
Ya ne var ama bir uyutmadın ya.
Uyuyor muydun?
<laughs>
Pardon. Pardon.
Kanka gel gel. Sana aslında bir sosyal deney. Kamera şakası yapıyoruz. <laughs>
Ya ben de diyorum bu titriyor, ediyor, düşüyor.
Bakma. Kamera şakası yapıyoruz aslında.
Nere nerede?
Kanka kameramız şurada. Güneş. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz aşağıdan like atmayı ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımız da burada. Onları da izlemeyi ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.